Sosyal medya fenomeni yeni çıkardığı şarkısını tanıtmak için arkadaşlarıyla toplandı. Maskede, mesafede yoktu. Hepsi adeta koronaya davetiye çıkardı.
Boşuna ihbar etmeyin yani. Evet, Alfa geliyor. Hoş geldin.
Evde oturacak yer kalmamıştı. Sosyal medya fenomenleri koronaya davetiye çıkardı. Görüntü Show Haber WhatsApp ihbar hattına yollandı. İddiaya göre TikTok fenomeni Buse Korkmaz yeni şarkı çıkarmıştı. Tanıtım için dün arkadaşlarıyla bir evde toplandı.
Arıyorsun istersen.
Sarıldılar, dip dibe maskesiz oturdular. Adeta koronayı hiçe saydılar. O anları utanmadan sosyal medya hesaplarından paylaşan fenomen
Bir